Kek. Evet. Eteğini de görüyorsunuz zaten. Durun, ben bir giydirip geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an giydirdim. Şimdi ne yapmamız kaldı? Bu kız konuşuyor. Gerçek bu arada. Yani ben konuşturuyorum şakacıktan.
Evet. Aa, şurada balo arabam gelmiş. Bilmem gerek. Aa, balo arabam kaçtı.
Bu arada balo arabam dediğim Max'in. Yine o tırtıl, o sesi tanıdınız. Benim söylememe gerek yok. Neyse. Görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok özleyeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Biraz Max'ini izleyelim.